iki bin yirmi iki yazı benim için üç ayrı ülkede ondan fazla şehirde geçti. Bana güneşi, çiçek kokularını, denizi veren yaz mevsimini seviyorum. Ama bu güzel mevsim bitmek üzere. Bu video biten yaz mevsimine ufak bir vedadır. Milano Design Haftası seksenli yılların başında daha çok mobilya ve endüstriyel tasarım şirketleriyle doğmuş, bütün şehre yayılmış bir tasarım gösterisi. altı on iki Haziran arasında Milano'nun pek çok bölgesinde farklı ışıklandırma, mobilya tasarımlarına denk gelebiliyordunuz. Müzisyen olmanın en güzel yanlarından biri, açılın ben müzisyenim diyerek Duomo'nun tepesine çıkabilmektir. <laughs> Şaka bir yana, arkadaşım Milano Katedrali'nin çatısında konser verince akşam saatinde kimsecikler yokken katedrali görme fırsatım oldu. Müzisyen olmanın bir diğer güzel yanı da Afrika ile Sicilya arasında bir yerlerde giden bir gemide Filistinli bir şarkıcı ile birlikte Üsküdar'a giderken söyleyebilmek, Afrika'nın dibindeki Lampedusa adasında dolanabilmektir. Elinizde bavul, çantanızda bir kilo nota, konser elbiseleri ve makyaj malzemeleriyle oradan oraya dolanır, dünyanın her yerinden müzisyenlerle tanışırsınız. Her konser salonu sizin için ayrı bir müze, gördüğünüz her şehir gözleriniz için ayrı bir şölendir. Grosseto, İtalya'nın Toskana bölgesine bağlı, Floransa'dan yaklaşık iki saat uzaklıkta bir kent. Türkiye'ye gitmeden birkaç gün önce bir şan ustalık sınıfı için beş gün kaldığım Grosseto'dan ayrılmadan önce Covid virüsü kapmayı ihmal etmedim. <laughs> Tamam ya, kötü kötü bakma. Müzisyen olmanın en güzel yanlarından biri de ikinci kez sahneye çıkacak kadar çok alkış aldığınız konserden sonra ağzınız kulaklarınıza varmış halde ışıltılı şehirde avare bir şekilde dolaşmaktır. Hollanda.
Milano'dan direkt uçakla geldiğim Rotterdam şehri Avrupa'nın en büyük limanını barındırıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda yıkılan binaların yerine inşa edilmek üzere bin dokuz yüz seksen dört yılında Mimar Piet Blom tarafından tasarlanan küp evler Rotterdam'daki ilk duraklarınızdan olmalı. Mimar Piet Blom, bugün kırk adet bulunan küp evlerin her birini bir ağaç, hepsinin toplamını bir orman olarak düşlemiş. Amsterdam, Hollanda'nın başkenti ve en yüksek nüfuslu şehri. Van Gogh Müzesi, Rembrandt tablolarını içeren Rijksmuseum, Anne Frank'in evi, Rembrandt'ın evi gibi merkezleriyle ünlü olan şehri belki Red Light bölgesiyle ya da mantarlı keklerle de duymuş olabilirsiniz. Giethoorn. Hollanda'nın Venedik'i olarak anılan bu küçük köy, bin dokuz yüz elli sekiz yılında burada çekilen bir filmden sonra meşhur oldu. Eskiden bu köyde bütün ulaşım su yollarından yapılıyordu.
Biz burada inip yürümeye başlayabiliyor muyuz? Anlamadım ben.
Burayı gezmek için kayık turunu tercih ettik ve oldukça kalabalık bir su yolundan sağdaki soldaki aşırı sevimli evlere bakınarak köyü turladık.
Hello.
Utrecht. Şehre ulaştığımızda acıkmıştık ve yol üzerinde gördüğümüz bir pastacıda kahve eşliğinde tatlı yiyerek tura başladık. Utrecht, Hollanda'daki en eski üniversitelerden birini barındırıyor. Bu yüzden şehrin çok genç bir nüfusu var. Amsterdam'dan sonra ülkede kültürel aktivitelerin en çok olduğu şehir. sekizinci yüzyıldan itibaren Utrecht, Hristiyanlık için önemli bir dini merkez olmuş. Hollanda'nın Altın Çağı diye adlandırılan bin beş yüz seksen sekiz bin altı yüz yetmiş iki arası döneme kadar Hollanda'nın Amsterdam'dan önceki kültürel merkezi ve en ünlü şehriymiş.
Şehirde iki adet tiyatro var ve yazın Utrecht'te bir gezici tiyatro festivali yapılıyor. iki bin on yedi yılında şehir UNESCO Edebiyat Şehri olarak seçilmiş. Her yıl burada antik müzik festivali yapılıyor. üç ay sekiz şehir iki ülkeyi yedi dakikaya sığdıran efsane yaz videomu izlediniz. Yazın son günlerini yaşadığımız bu günlerde umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.